Herkese merhabalar. TechMan kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Google haber bildirimleri kapatma konusundan bahsedeceğim. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki Google Chrome ziyaret ettiğiniz sayfalarla senkronize olarak size bildirimler gönderiyor. Yani bu bazen abuk sabuk sayfalar olabiliyor. Bazen işte sürekli olarak PTT para veriyor, İşte banka çıldırdı şu kadar para dağıtıyor tarzında saçma sapan reklamlar olabiliyor. Şimdi bu reklamları nasıl engelleyebiliriz? Bundan bahsedeceğim. Ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Bildirimlere tıklıyoruz. Burada bakın, bildirim gelmesini istediğiniz uygulamalar var. Tümünü gör diyoruz arkadaşlar. Buradan Google Chrome'u seçeceğiz. Hemen yukarıya Chrome yazıyorsunuz arkadaşlar. Üzerine tıklıyorsunuz. Burada bildirimleri kapatıyorsunuz. Bildirimleri kapattığınızda telefonunuza bu uygulama ile ilgili herhangi bir bildirim, haber bildirimi gelmeyecektir. Abuk sabuk haberleri engellemek için bu işlemi yaparak kolayca kurtulabilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. İzleyen herkese çok teşekkürler.